Dedin ya.
İyi.
Ne? İçeri doluydu Zeki.
He, millet kalktıktan sonra niye çekiyor?
Olsun ayrı ayrı çekelim ne fark eder ki?
Tarihi belirt dayı.
Neyi?
Tarihi belirt.
Tarih zaten altta yazıyor.
Yazıyor mu tamam.
Tarih ayarlı.
Evet çekerken.
Bugün zaten Kurban Bayramı'nın ikinci günü.
Evet.
Hadi şöyle güzel bir şey.
Biliyorsunuz.
Kurban Bayramı'nda Sıla-i Rahim'deyiz.
Görüyorsun. Hı hı. Ziyaret ettiniz.
Ettik.
Memnunsunuz. Kurban kestiniz.
Memnunuz. Büyüklerimizi gördük.
Aynen.
Küçüklerimizi sevdik.
Amca oldun.
Amca da oldum.
Yeğenin oldu.
10 gün önce amca oldum.
Adını ne koydunuz?
İsmini Cebrail Kaan koyduk.
Bayramdan sonra bakacağız.
Cebrail Kaan.
İlhan.
Bir arkadaş var.
İlhan. Maşallah. Üç tane isim oldu o zaman.
Fabrikada çalışıyor.
Evet.
Ne yapayım açayım mı?
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Nerede mi?
Yakında onun da videosunu çekeriz.
İnşallah. Askere de gideceğim bu arada.
Askere gitmeme de 2-3 ay var.
Bekarsın.
Henüz bekarım.
Nasıl bu kriterler arıyorum?
Sen nereye
Kriterlerim bende saklı.
Kimse bilemez o zaman kriterleri sen de saklıysa.
Hayırlı, helal süt emmiş,
Seda şöyle yapacak değil mi? Ver, ver onu.
Ev kızı.
ev kızı.
Okumuş olsun.
Şöyle yapıyorsun.
Okumuş olabilir. Evi aileyi sevecek birini arıyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Adayları doğru.
Ben hazırım.
Sen ne yapıyorsun abla?
İyiyim ablam ne yapayım.
Nereye geldin burada? Anan yanına mı geldin?
Annem yanına geldim, ailemi
Şöyle ortaya mı koysak masayı?
Rahim'e selam ediyorum.
görmeye geldim bayram için.
İyi iyi yapmışsın.
Biraz sana doğru git.
Ee, çok mutluyum.
Ha yeter şimdi şuna bir şey servis yapayım ben.
Herkesi gördün.
Herkesi gördüm evet.
Hayır sana doğru çek.
Mutlusun.
Evet mutluyum, teşekkür ederim.
İyi iyi.
Normalde şöyle açılmıyor
Allah mutlu
Allah
muydu anne?
etsin.
Masayı
tekrarına yedir inşallah.
Amin amin.
He? He şurada bir yol bırakak da şurayı çok mu çek?
Biraz sana doğru gitsin teyze biraz sana doğru gitsin.
Seda şuradan geçen olur şey yapamaz mıyım? Şurayı çok açtık ya.
Geçer ya.
Anne sen niye kalktın yine? Şuraya otursana.
Çeksene olur mu?
Ne öreyim diyor.
Ulan ne kadar şey yapıyor.
Mecbur kalkacak.
He.
He?
Ay oğlum, oğlum, oğlum.
Ha baksana damatını giy- giymiş gördün mü?
Aa, çilek eşi oğlum benim.
He. 2013. Telefon numarasının sonu da 2013. 2013.
Evlendikten sonra mı hattı aldıydı bu?
He. Evet, telefon numarasının sonu 2013.